Evet arkadaşlar, bugün Bendy and the Ink Machine oynayacağız. Çünkü neden olmasın. Annemin telefonunda şey neydi, USB kart gibi bir şey olduğundan yüklendi. Ben de yüklenmedi. Tam bir o karttan olmadığı için. Yo, burada ben boşuna çorba içmeyelim kardeşim. Birisi birisi gelir. Az çok DS'nin yayınından bilgi aldığım var. Yemezim. Yemem hocam. Ben bu oyunu 3 yıl önce oynadım. Harbiden şaka maka değil, 3 yıl önce oynadım bu oyunu. Hop. Şimdi watcha koyacağım. Hayır. Boris'in içine sıçmışlar. Turkish mod off. Kapalı şu an Turkish modumuz arkadaşlar. Birazdan açacağız DS modumuzu. Pardon. Cabbari modumuzu açacağız birazdan. Cabbari. DS'yi az çok biliyorsanız Cabbar'ı biliyorsunuzdur. Oh. Aa. Tipe bak. Tipsiz. Tipsiz şerefsiz. Ya çorbaymış o. Her yer sıçmışlar bu arada. Adamlar her yere sıçmış. Galiba buraya Nursem'in gelmiş. Vay. DS yine. Nursem'in gelmiş, buraya sıçmış. One Night at Freddy's'te DS'yi izlediyseniz Nursem'ini bilirsiniz. Nursem'in yollara bok yapan canavar. Ama bu bizim, ben Boris'e Goofy. Goofy diyeceğim. Boris'e Goofy diyeceğim. Ben diye ne diyelim? Ben niye Cabbar diyelim? Yok ya, Cabbar da demeyelim, uygunsuz oldu. Tatlı olsa yapıştıracağım çenene bir tane. Yemin ederim. Çileden çıkart diyorlar. Oldu. Ben böyle çiçek çıktı önüme. Lan burada ne ara çiçek yetişti?
Allah Allah, seni buraya ne koydu acaba? Bu arada bir detay vereyim. Cuphead'de göz... Bendy'nin gözleri Pac-Man'e benziyor lan. Dikkat ettiyseniz oynarken. Pac-Man göndermesi var orada. Anahtar arıyor. Anahtar mı arıyorduk lan? Sarı bir şey parladığı zaman onu bulmuş oluyoruz zaten. Bizim mürekkep. Evet. Lan bari bir fizik eklesek. Hayır. Bu Nurseme sıçıyor buraya. Hoppo. Dalaklar. Birazdan dalak da vereceğiz biz. Oğlum ben dolaşıyorum ya. <laughs> Açılmayan kapılar açılsa da yolumu bulsam. Aa, aralanmış. Saygılar abi. Ben oraya girmem bu arada. Şok. Oynamamızı kaydedelim. Sok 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 sok. Ne yapıyorsun lan? Lan. Heh. Ne yazıyor lan? Oyunun bitirişinde bu kitabı alıyorduk. Açıyorduk. Aa, bizim kaçacağımız yer burası. Galiba değil ya da ya. Cık, yok değil. Burası. Dalak. Biz ne içiyoruz lan bu oyunda? Bla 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 yazmışlar. Şuraya girmemiz lazım değil mi? Ne yazıyor? Mürekkep makinesi. Bir de burada şey vardı. Atlayamadım. Buradan bir şey alıyorduk. Aynen çark arıyorduk. Bu açılıyor mu la? Yok. Aa bu şey. Bir dakika. Kemik. Boris. Bu arada arkadaşlar buraya geçmenin bir hilesi var mı? Ha? Lan ışıktan sandım ya. Lan ben diye ne diyelim? Cabbar demeyelim ya. Bir isim bulalım bizim ben diye. Ne diyelim? Bak ben de. Oo çok korktum. Alışıyoruz zaten. Buralarda. Açın lan. Yine buraya geldim. Gelmişiz. İzimizi de bırakmışız. Biz buralara bakmadık. İçinde bir şey var mı abi? Yo, soyguncu gibi giriyoruz vallahi mekana. Sokayım mı abi? Sokmam lazım.
Hala bütün haritayı gezeceğiz arkadaşlar illa. Aa! Bendy yok olmuş. Aradan gitmiş. Yandık demektir. Lan insan bir tane mi bir şey bulur ya? Buralarda yok mu abi mürekkep? Aa, kitap da almıştık doğru. Mürekkep yok mu abi? Burada ne eksik mürekkep? Neydi oğlum biz Terminator mü? Hadi hadi. Boş yap. Bir dakika lan, Boris'in göğsünde vardı. Yeni sürüm galiba güncellemişler. Yo yine bizim mahallede bir şeyler çakıyorlar ya. Oğlum harbiden ben kayboldum bu arada. He? Bura arıyordum. Yarım saattir. Eğilemiyorum da. CTRL tuşu yok. Olsa eğileceğim. Yo bak, aç kapıyı, sinirlerimi bozma. Dreams come true. Bu şarkıyı biliyorsunuz da Dreams come true. Lan hadi. Ya arkadaşlar tamamlayamayacağız ya. Şunların yerlerini yazın abi sonraki bölümde buralarım teker teker. Ya. Aa çıkış. Abi. Ben geldiğim yerden anlatma. Bizim karakter ne kadar mal? Sorabilir miyim? Lan lan. Adam 1 milyon terk edilmiş nesine giriyor? Adam da diyor burası ona. Lan. Sıçıyor mu orada? Sokmuşlar maketi oraya da. Allah razı olsun. Hepsini aldık. Sökmem lazım ya. Hadi hadi. Hadi. Ben bunları götüreyim. Siz de o sırada sıkılmayın diye videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir coştum. Ben de gelecek jumpscare uyarısı. Korkmayın. Sesi kıstım zaten. Kapattım. Ya Allah. Bismillah. Hiç object görevi okuyamam. Yoksa benim burada dalak yapacaklar.
Allah senin belanı versin be. Ne? Ne? Ne vardı da şey yaptın? Ne? Üstüme sıçramaz değil mi? Şak diye. Aa. Ben birazcık keseceğim bu videoyu. Aa, bir daha aynı yapılıyor. Görüşürüz.